Bayrağımızın altında.
Yolunda unutamayacağım yüzlerden biri Hatice ninenin yüzüdür. Salihli'de yangın yıkıntılarının ortasında nasılsa kalmış 5-10 evden birindeydim. Halk bir türlü kabusun geçtiğine inanamıyor, bir türlü uyuyamıyordu. Boş sokaklarda kadın erkek dolaşıyor, hep çocuklar gibi koşuşuyorlardı. Ortalık ağrıyor, hala kadınlar gelip gidiyor, hala birbirimizin boynuna sarılıp koklaşıyorduk. Hala geçen günleri konuşuyorduk ve Hatice nine en son gelenlerdendi. Ben artık yatağıma uzanmıştım.
Ev sahibi kadınla çıktı, o da geldi. Boynuma sarıldı. Bana öyle geldi ki bu zafer arasında bütün Salihli'deki kadınların kimi sevgili bir vücudu, hepsi yerine yurdu, hatta karnını doyurabilmek için güvenini kaybettikleri için arada alınlarından uçan siyah endişe gölgesi Hatice ninede yoktu. Oysaki en fakiri, en ihtiyarı ve en halsiziydi. Yanıma gelen birkaç defa duvara dayanmıştı. Ama kıymetli, esmer bir köşeli gibi buruşuk yüzünde, ihtiyar siyah gözlerinde muradına ermiş bir ruhun huzuru ve olgunluğu vardı.
Nine, senin evin yandı mı? Hey oğul, ben 5 defa muhacir oldum. 5 defa evim yandı. Ben Üsküp'ten beri 5 defa düşman bandırasından bizim bayrağa kaçtım. Bunlardan evvelsi gün ümidi kesince bir tek oğlumu aldım. Size, bizim bayrağa kaçtım. Bayrağımızı çok mu seversin nine? Birdenbire buruşuk yüzü üzerinden bir gözyaşı seli aktı. Kurumuş ellerini kaldırdı. İçinde sevgili bir şey varmış gibi avuçlarını öptü.
Sevmek ne demek oğul? Ben 50 senedir onu kovalıyorum. Dünyada oğlumdan başka dikili ağacım kalmadı. Bayrağımız nereden çıktıysa ben de oradan çıktım. Her gün buradan kaçıp size gelmek istiyordum. Her gün burada ölüverirsem, mezarım bandıra altında kalırsa diye çıldırıyordum. Ama düşmanlar bırakmıyorlar. Öteye kaçmak için bizim de ne atımız ne arabamız vardı. Sonunda baktım ben ihtiyarlıyorum, siz gecikiyorsunuz, sürüne sürüne size kaçmaya karar verdim.
Yolda ölürsem oğlum sırtımda ölümü bizim bayrağın olduğu yere götürecekti. Sonunda bizimkiler geldiler. Hep deli gibi fırladık. Fakat az imişler. Arkadan daha çokluk gelsin diye çıktılar. Ben de arkalarından çıktım. Gittim ta onların yanına. Ayaklarım şişti. Dilim dışarı çıktı. Ama onları buldum. Bayrağımız Salihli'ye büyük orduyla girdi. Artık çıkamaz dediler.
Oğlum beni askerlerden aldığı bir eşekle buraya getirdi.
Döndü ve sıkı sıkı bir daha boynuma sarıldı. Ne yangın, ne facia, ne zarar, ne ziyan, ne de işkencenin ortaca manası vardı. Hayatta bir tek önemli şey vardı. Öldüğü zaman cesedi düşman bandırası altında kalmasın. Basit ve sade. "Ay yavrum," dedi. "Artık Tanrı emanetini istediği dakika alsın. Toprağım bizim bayrağın altında olacak."